Arkadaşlar Sabahattin.
Ben Kaan.
Evet arkadaşlar, sizin bugün ne yapıyoruz?
Bugün arkadaşlar size M X Skyblock Server'ı tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, bu server'ın da I P'si falan her yerini açıklamaya koyacağız arkadaşlar.
Aynen öyle. Burayı hedefimiz artı on artı on beş yapmak.
Yaparız oğlum, sen niye güvenmiyorsun takipçilere?
Güveniyorum arkadaşlar. Artı on artı on beş yaparsak çok iyi olur arkadaşlar.
Bu server yeni açıldı zaten arkadaşlar.
Aynen öyle. Hemen menüdeki kıs-, kısaca gösterelim. Okuyalım sadece. Warp'lar, market, kitler, V I P, görevler ve işçiler var arkadaşlar.
Warp'lar var, yükseltici, bilgi, ada panel, rütbe, sitemiz. Yani arkadaşlar çok güzel şeyler var. Yeni gelecek şeyler de var arkadaşlar. Yani oynayanlar coşar.
Bence de coşar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak ada, adayımıza gidelim.
Aynen, bir adamıza gidelim. Adamıza ışınlanalım.
Adaya ışınla.
Her şeyi zaten tek tek açıklayacağız.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, yönetici de bizim adayı düzenliyor. Çünkü madenciyi falan tanıyacağız. Şimdi isterseniz işçileri tanıtalım. Adamızın olmazsa olmazları işçiler.
Aynen. İşçiler yani çok kolaylaştırıyor işimizi.
Madenci.
Madenci var, toplayıcı var, besleyici, balıkçı, çiftçi, katil, oduncu, katilci, satıcı var.
Aynen öyle. Biz bunda sadece iki şey göstereceğiz isterseniz.
Oduncu ve madenci.
Aynen öyle. İlk oduncu.
Oduncu, oduncu en iyisi bence.
Bence de oduncuyu koyduk.
Tek atıyor.
Bakın arkadaşlar.
<coughs> Tek atacak.
Bakın şimdi bakın. Geliyor.
Geliyor.
Zınk diyor. Hop.
Ve geldi.
üç tane bize geliyor arkadaşlar. Bu şekilde gayet hoş. Yani
Şimdi arkadaşlar bence madenciyi tanıtalım. Madenci tek blok kırıyor.
aynen önüne koyduğunuz bir de o biraz şey olmuş, sıkıntılı olmuş ama arkadaşlar.
Mesela böyle bir onlu kırsa daha iyi olurdu.
Aynen öyle ama bunların level arttıkça herhalde.
Daha fazla kırıyor.
Bakın en fazla üç tane işçi alabiliyormuşuz bir de.
Mesela balıkçı da koy, balıkçı da koyduk.
Aynen öyle, bir de ağaç tekrar çıkıyor arkadaşlar.
Bakalım. Ha çıkıyor. O bloklar da çıkıyor tekrardan.
Aynen öyle arkadaşlar.
Tamam.
Güzel bu da.
Hepsi de güzel olmuş.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar isterseniz adamız bu şekildeydi. Adanın panelini gösterelim bir de.
Aynen.
Adada neler yapabildiğimizi. Burada
Adada yani ada takımımız var arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz burada.
aynen öyle. Ada levelimiz var.
Bizim levelimiz kaçmış, hemen bakalım.
altmış beş puan gerekiyormuş bir seviye olabilmemiz için.
Tabii yeni açıldığı için biz de yeni oynamaya başladık.
Aynen öyle.
Ada leveliniz.
Ada, ada biyomumuz var. Bunu da parayla satın alıyorsunuz. Yani pa-, ücretle değil, oyun parasıyla satın alıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen, adada doğuş yani adınızda nerede doğuyorsunuz onlar gözüküyor.
İsterseniz bir jungle yapalım mı?
Bir yapalım aynen.
Evet. Burada arkadaşlar iki tane şey çıktı. Buralarda güzel. Ada biyomumuz jungle oldu.
Yani adada gösterecek daha çok şey var ama çok uzatmak da istemiyoruz.
Aynen öyle. Şimdi menüden neleri gösterelim? V I P'leri gösterelim arkadaşlar.
Fiyatlarına bakalım. on T L V I P, V I P artı yirmi T L, M V I P otuz beş T L, M V I P artı elli T L.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yani on T L uygun fiyat bence.
Bence de gelip burada gelişmek istiyorsanız gelip yapabilirsiniz bence.
Aynen.
Tekrar menü diyelim.
Bir de biz sevenler like atabilir mi server'e?
Aynen öyle arkadaşlar. Artı on artı on beş yaparsak çok iyi olur. Görevler, rütbe, market, bilgi falan filan arkadaşlar.
Ada panel, market, bilgi.
Bir nereye gidelim?
Kasayı ne zaman açarız?
Kasayı en sonlarda açarız. Markete gidelim.
Aynen, markette bloklar var, madenler.
Burada madenler.
Evet arkadaşlar, şimdi madene gideceğiz.
Aynen öyle, warp kısmından madenimize gidelim. Sırayla göstereceğiz warpların hepsini. Maden bu şekilde.
Aynen.
Yenilenme süreleri. Kırık taş üç saniye. Kömür
Kömür üç dakika, demir yedi dakika, altın dokuz dakika, lapis on üç dakika, kızıltaş on sekiz dakika, elmas otuz, zümrüt kırk dakika.
lapis arkadaşlar. Lapis değil kesinlikle. Uzatıyor bir de.
Lapis. Önemli bilgi.
Arkadaşlar şimdi burası bu şekilde. Bizim daha kazmamız malmamız olmadığı için arkadaşlar.
Ama bence güzel olmuş bir.
Aynen öyle.
Yosunlar falan da var.
Bence de hoş arkadaşlar. Gelip burada kasabiliyorsunuz elmas falan filan. Yani aşağılara inip elmas bulacaksınız. otuz dakikada bir yenileniyor arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi tekrar warp yazalım. Buradan kasalarımıza gidelim. Sevdiğimiz yer.
Aynen. En sevdiğimiz yer kasalardır. İçinden ne çıkıyor onlara mı bakalım?
Aynen arkadaşlar. Demir golem spawner.
Demir var. yüzde elli şansı var.
yüzde elli de bunun çimen arkadaşlar. Buna bakalım. Burada spawner kasası.
Domuz. Burada spawner, bütün hayvanların spawnerları var.
Aynen.
Oo, elmas kılıç var.
Kılıç falan. Burada da civciv köpek. Bunlar da yanınızda geziyor herhalde. Burada da bunlar var arkadaşlar. Hız.
Hızlı gösteriyoruz arkadaşlar, çok uzamasın diye. Eğer incelemeli bakmak istiyorsanız durdurabilirsiniz.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar pasif moba gidelim. Acıktım hayvan öldürmeye ne dersin? Yani burada da tavukları mamukları öldürüyoruz mesela.
Gidelim.
Çok acıkıyorsunuz oyunda.
Mesela
M X Skyblock olduğu için. Mesela şunu öldürelim mi?
koyun var.
Koyunu öldürüp yiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eti geldi. Çiğ yemeyelim şimdi arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Acıktıysanız gelip burada yemek kasabilirsiniz. Gayet.
Yani güzel, evet.
Aynen öyle.
Şimdi bir yine varba gidelim ve diğer neymiş? Mob Arena.
Mob Arena. Mob Arena'da arkadaşlar. Burada bakın cadı var.
Aynen.
Cadıyla kapışıyoruz.
Dövelim cadımızı.
Neyse burada bu şekilde arkadaşlar.
Ölmedik yani.
Burada gelip şeyler yapabiliyorsunuz.
Aynen. Burada Mob Arena işte. Kavga edebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Hemen kaçalım buradan. Ve drop'a geldik.
Drop'a gidelim.
Bu da etkinlik arkadaşlar. Mob Arena'ya hoş geldin. Hem P V P atarken hem de moblarla karşı
Hayatta kalmaya çalış içerisinde başlar. Tam okuyamıyoruz.
drop etkinliklerine katılıyor arkadaşlar.
Ve sandıkları topla diyor.
Aynen öyle.
Burada cadı var. Bir kavgalar var. Zombiler saldırıyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Bakın beş, beş sandık düşüyor arkadaşlar. Bir tane bulursak iyi olacak.
Aynen. Burada da arkadan dağınlar oluyor.
Dağınlar oluyor. Zaten koşamıyoruz arkadaşlar. Açlıktan ölüyoruz. Normal drop mesela bakın.
Bakalım. Dört tane toprak geldi.
dört tane toprak geldi.
Yani bazen iyi çıkıyor. Oo.
Öldük öldük.
Wasted.
Tek yedik arkadaşlar ama sıkıntı yok.
<laughs>
Hemen tekrar oraya gidelim. Şöyle burası zevkli bu arada.
Ama bayağı eğlenceli, çok saldırganlar var.
Evet, evet. Aynen öyle. Drop tamamdır.
Bir de bizim he, canımız fullendi, tamam. Demir zırhlar geliyor, saldırmasınlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Bakalım.
Zıplayınca daha hızlı gidiyor. Şöyle bir drop bakalım.
Kaldı mı acaba drop? Bakalım son iki sandık kalmış.
Kalmadı. İki tane kaldı.
Aha bir tane şurada gördük normal.
Normal değildir inşallah.
Normal drop ama sıkıntı yok. Onu da...
Ana yine bulduk en azından.
Alamadık. Adam alıyor.
Alamadık.
Adama dalalım be.
Adam.
Heh.
G K zaten bizden arkadaşlar.
Ve aynen G K Discord'umuzdan geldi.
Moderatörümüz. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Burada hoş arkadaşlar. Warp yazıp.
Ya bence en eğlencelilerinden biri. En eğlenceli olanlardan biri.
Aynen öyle. Burada top üçte de arkadaşlar en yüksek ada leveline sahip üç kişi gösteriyor.
Burada spam var.
Spawn'da klasik.
Gezme ne dersin ya da.
Aynen öyle. Şimdi arka...
Yani daha tanıtacak bir şey yok zaten. Bir lobiye geçelim mi sence?
Aynen öyle. Spawn'a gidelim arkadaşlar. Spawn da burası.
Buradan da açıklamaya koydular arkadaşlar. Sevenler like patlarsa iyidir.
Aynen öyle arkadaşlar.
Şifre yazanlara da kalp atıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu dediğimiz gibi bir sunucu çevrim içini bir on beş yaparsak şu an dokuz yani bir altı kişi gider herhalde bizden, değil mi?
Aynen bizden şu an dört üç kişi geldi.
Aynen öyle arkadaşlar. Neyse videoyu bitirelim. Şöyle yaparak bugünlük video.
Videomuzdan bu kadar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.